Aa o zaman
Kimle gideyim?
Alo.
beyler alo. Nereye alıyorsunuz?
Kanka Nova Militer alıyoruz ya.
Tamam.
Tamam.
Tamam hadi Allah'a emanet.
Tamam Emir sen mi geldin?
Hadi hadi.
Caner. Caner. Uyu benim Caner.
Caner.
Ben Hamza abiyi takip ettim.
Caner ses ver ya. Ben korkma amına koyayım.
Kim?
Beytullah ses veriyor kanka. Korkuyor diyor sana kanka.
Caner harbi ya. Sadece bu elde bir sana yumruk atacağız. Sıkıntı yok yani, rahat ol bakayım.
Ya gelin gelin.
Ya yumruk yemek normal bir şey ya. Tam
Alayınız gelsin amına koyayım.
O alayı gelsin dedi.
Bir daha benzin varsa
Kanka hiç şey yapmadan direkt giriyorum Toki'ye. Ananı
Ben de kalmadım.
Of nasıl kastı.
Buralarda bir yerdeler ya.
Ananı satayım.
<laughs>
360 döndük oğlum.
Oy oyun dondu. Oyun dondu. Lan canıma bak.
Oo burada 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 buradalar.
Ya Sukul ya da önümüzdeler.
Net buradalar. Araba var.
Nerede?
Aa Toki lootlanmış.
Burada.
Toki lootlanmış. Abi dürbün yok ya. Şöyle yapalım bir.
Toki çatı baksanıza ya çıkın.
Aa şeydeler, Sukul Sukul Sukul.
Cool mu?
Abi çık hele. Tamam, geç.
Sıkmadım sıkmadım. Bayabileceğimiz birini sıkalım.
Aynen kanka. İlk vurduğumuz bayır.
Ya kim sıktı?
Yapma ya.
Kim sıktı?
Enemies ahead.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Onun headshot'ı var.
Helal.
Eren'i çok güzel baydım ya.
Ay!
Beyler tutun, şeyi tutun. Tut tut tut.
Caner gel.
Caner'i tutun. Beyler şeyde var.
Bir tane.
Şeyde var şeyde. Yeşil bina var ya solda. En sol penceresi. En üstün en solu kanka. Aga be.
Azam al,
Çok güzel baydı beni.
Tamam tutun tutun.
Şeyi alsana.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum.
Caner'i al. Caner'i al. Ananı ben çok açım.
Kaskımı parçaladı ibne.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya. Ne kadar sapıksınız.
Kanka alan. Hamza alan.
Bok yedik.
Hamza alan. Alan hadi.
Buggy'ye bindiler.
Aga alana geçelim oğlum. Alandan yer alıyorlar.
Tamam aracı getirin.
Getiriyorum ben bir tanesini getiriyorum.
Bir tane de, bir tane de zaten hadi çıkalım. Tepeyi alacaklar oğlum.
Ya, tamam.
Enemies ahead.
Şu tepeyi
Abi bunun benzini yok. Dur, dur, dur.
Kaskım yok lan benim. Kask var mı burada?
Bir level evlerde vardı ya. Drop'a gittiler bu arada galiba.
Beyler bana gelsenize. Ara beni alın.
Aa şurada. Şurada şurada şurada.
Enemies ahead.
Nerede?
Şuradan gitti.
Nerede?
Enemies ahead.
İşaretledim ama şu taraftan abi.
Lan oğlum. Beni niye almadınız?
Lan senin araban yok mu?
La yok oğlum. Dur arkada kaldı araba varsa.
Onun benzini yok. Onun benzini çok az.
Ha bak şurada araba var, al gel.
Watch out!
Onun benzini işte çok az.
Oğlum bunlar tepeyi aldılar.
Drop'a doğru gidiyor. Drop'ta drop'ta drop'ta.
Aa gördüm.
Aa droptalar.
Gördüm gördüm.
Enemies ahead!
Sağ böyle böyle kalırsan alır mısın?
Bekle kanka bekle, tepelerine çıkalım.
Ha bunun benzini yok ya. Bitti benzin bitti.
Ay.
Nereden sıktı?
Beyler bana yön atsanıza.
Bekle kanka, alana gidelim.
Abi ben kaldım alan dışıyım ya.
Kanka buradalar mı Caner?
Ben isterseniz Hamza abi alayım.
Yok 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 yok.
Yok kanka burada değiller ya.
Adam görürseniz bana sadece yön atın kanka, adam görürseniz.
Burada durdular, burada durdular.
Arkadan buggy sesi aldım.
Abi ben öldüm.
Açılalım.
Ben öldüm.
Niye?
Bana geldi iki kişi.
Aa, çok yedi.
Araç bana geliyorlar. Bana geldi.
Koş kanka koş.
Gelsin lan.
Koş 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 koş.
Gitti gitti gitti.
Alan dışındayız.
Anan alan.
Ya alanı yine attı ya.
Bayağı vuruyor.
Ben bir buz basayım.
Oğlum bunlar niye hep alanda ya?
Alan dışı.
Beyler siz ayrılmayın birbirine. Aa şuradalar. Şuradaki evdeler. Açıkta açıkta kanka.
Watch out!
Hangi ev? Bir daha işaret.
Çok iyisin.
Ananı çok iyiydi.
Aa gördüm. Çok iyi.
Yat aşağı.
Helal kardeşim.
Beyler iki baygın var.
Rush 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 rush. Rush kanka rush.
İki baygın var aşağıyım bence de.
Beyto'yu baydım.
Atalım bomba.
Önümüzü sisleyin. Sisleyin. Koşacağınız yolu sisleyin.
Salladım.
Koşacağınız yolu sisleyin.
Aa, ses yok ki bende.
Kanka şeydeler. Duvara sıfırlar. Azam bana gelsene.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Çok gösterme. Gel bana.
Göstermemeye çalışıyorum. Şuradalar. Şurada birini gördüm.
Enemies ahead!
Ah iki baygın var. İki nak var.
Ver.
İso burada kanka hemen.
Watch out!
Kalktım.
Dur şimdi bekle. Bekle Azam, bekle Azam, bekle Azam. Çık. Şu an bizi bilmiyorlar.
Ha gördüm.
Güzel.
Gördüm gördüm gördüm.
Şu an bizi bilmiyorlar.
İkiler kanka.
Çık. Helal.
Baydım baydım.
Hamza Laş, Hamza Laş, Hamza çık.
Ay, kanka İso bayıldı. İso bayıldı. Rush'la. Lan Tuton koydun mu deliğine?
İşte bu kadar ya.
Kardeşim yat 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 yat.
Hadi oğlum hadi 2-1 döneceğiz hadi oğlum.
Helal oğlum.
Oğlum heyecanlanma lan.
Beyler selamlar.
Kanka rehavete kapılmayın.
Kimi takip ediyor?
Beyler bir el avlasını verdik.
Military bizim.
Alıyoruz. Ha military bok.
Ne senin? Ne senin?
Military bizim, ağlamayın kes.
Aa bak, aa bak. Baş senin baş.
Helal alıyoruz military aldın.
Tamam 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 biz
Bak aldın military.
Tamam military fight olur kardeşim.
militer.
Ben de military atlıyorum.
Aldın aldın. Şu an aldın.
Yani atlamazsan adam değilsin.
Aldın.
Tamam mı?
<laughs>
Bekle lan. Oğlum seni var ya oraya gömeceğim bekle.
Yes.
Hadi.
<laughs> Militariye gelmezsen adam değilsin.
Abi kimi takip edeyim?
Kapattım.
Oğlum şu militariye bir atlayalım.
Biz alıyoruz ha bu arada.
Yok kanka Poçinki Poçinki.
Atlasana lan.
Poçinki Poçinki takip edin beni.
Tamam o zaman. Takip edelim. Şey kanka.
Oğlum Pochinki'den loot çıkmıyor ki ya.
Ha. Kanka oradan
Tamam ben biri benimle George Bull'a gitti.
Bence Nova'ya atlayalım.
Skull atlamak istemem.
Biri benimle George Bull gelsin.
Tamam gel gel.
Ben Poçinki.
Ben gidiyorum Caner'le. George'u.
Tamam oradan araç bulun gidin.
Hayır. Bunlar bence ya köprüdedir ya Milita'da.
Aa,
Kalalım mı burada?
Bence.
Ya da şurada ileride durayım.
köprü tutalım bence. Bence köprüde kalalım.
Ne köprü tutacaksın kanka zaten adamlar köprüden.
Kanka. Olsun oğlum işte yakın temas. Gir eve.
Hala oradalar, çattalar görüyorum. O bir tane beyazlı var orada.
Bunlar drop'a gidiyor olabilirler. Dikkatli olun kanka.
Ya drop'a gitmezler. İmkan. Aa gidiyor, drop'a gidiyor. Drop'a gidiyor.
Al.
Drop'a gidiyor.
<laughs> Oğlum dedim inanıyorsun
Bekle Ereno, Eren sıkma sıkma. Ereno,
Sıkayım mı?
bir.
Ereno sıkma sıkma sıkma.
Abi öyle duruyor şu anda.
Alalım mı onu? Gitti, drop'a aldı gitti.
Kaçtı.
Tamam sıkıntı yok.
Aa, yok kanka oğlum onu otururken alacaktık.
Yok Eren olmasa alırdım.
Dur dur alana gidelim alana.
Alanı öf. Koş koş koş. Lan niye sıktın kanka?
Şöyle gidelim kanka. Şöyle gidelim şöyle.
Niye sıktın Allah aşkına ya?
Oğlum çok açıktı ya.
Kanka açık biz duruyordu da sıkmadık kanka. Araçlara binin.
Gel Azem gelin gelin gelin.
Bin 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 bin.
Sağlı çıkıyorum kanka
Üç arabayı
Sağlı.
sağlı.
boşuna getirdik.
Sağlı sağlı.
İkisinde de var abi. İkisinde de varlar.
Tamam. Oy çok iyisin.
Baydım kanka.
Of.
Bas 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 bas.
Beyler sisleyelim öyle basalım eğer basacaksak.
Aa.
Aa gördüm.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum, bir tane vurdum.
Kanka gelin.
Kanka gitme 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 Caner gitme.
Dur dur Canay çok basma Canay çok çıkma. Canay çık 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 çık.
Gitme kaldırdı kaldırdı.
Oğlum. Lan canı nasıl düşmüyorsun ya?
Kanka gitme ya. Kanka gitme.
Oğlum canı bir ya. Gidiyorlar kanka.
Çok sıkıntı. Ben gidelim aracı aldım ben. Orası boşsa. Tamam. Azem bin. Azem bin.
Bindim abi, bindim abi.
Dur dur gel burada adam olabilir Caner dikkatli ol.
Binelim mi?
Alanda değiliz ya.
Aa!
Sakin cover kal.
Ananı!
Yapma.
Evlerdeler evlerdeler.
Beyler çok sıkıntı, alanda değiliz. Beyler sağdan gideceğiz, sağdan.
Abi o Eren'i öldürecektik orada, yanlış yaptık.
Gel gel. Kanka sağdan iki araç gitmemiz lazım.
Gösterme, AVM'si var işte, bakıyor orada.
Güzel. Bir dakika, bir dakika, bekle. Bekle bekle bekle. Adrenalin basıyorum be. Boostları fulle sende. Fulle fulle Caner.
Nerede? Soldan mı gideceğiz, sağdan mı?
Bence şuradan gidelim kanka.
Watch out!
İyi de oğlum, nerede duracağız orada?
Ya kanka gideceğiz şu arkalarda, şurada falan durmaya çalışacağız.
Watch out!
Spreye tutarlar bizi, dikkatli ol. Kanka açık aç.
Bayılacak, baydım baydım baydım
Çok iyisin.
Helal.
baydım baydım.
Alanda kal. Şu binada kal.
Canım yok, canım yok.
Watch out!
Can basma, öldüm. Can niye basmıyor bu? Basmadı orada can ya.
Araçla kit basmaz kanka ya.
Of.
Hamza artık AVM ile falan indirmeniz lazım onu.
Şu aracın arkasında. Helal.
Helal.
Eren de bayıldı.
Helal.
Çok iyisin oğlum.
O size bomba atsanıza kanka.
Canımı fullleyeceğim, bekle.
Aynen, canını bas, canını bas, hiç sıkıntı yapma.
Yine onlara attı alanı ya. Ananı ya. Kanka oynamamız lazım. Ya hep ya hiç.
Aynen, başka şansınız yok Hamza.
Sisle bari, sisle.
Geldim de. Alabilecek misiniz acaba?
Kanka safe seni alalım seni.
Aa kanka.
Safe seni alalım.
Pardon. Görmedim seni.
Okey okey, sıkıntı yok.
Tamam, sorun yok.
Bende bomba falan da kalmadı ya.
Bomba atarlarsa bittiniz.
Nereye gidiyorsun hemşerim?
Çok iyisin oğlum.
Kanka çok sıkıntı. Önümüzü sis var mı? Kanka Caner. Şu önümüzü full sis yap.
Yok.
Kanka sis yok.
Azem sende.
Sis yok.
Azem sende.
Yok kanka.
Bende de yok abi.
Azam bomba kullanmıyor mu?
Abi çok sıkıntı. Araçtan mı gitme? Araç bir dakika.
Gel kanka gel. Gel.
Kanka gitme gitme.
Gel gel.
Gitti gitti Caner. Sağla açılsan oğlum.
Tamam Caner gitsin. Caner gitsin, sıkıntı yok. Azem sen de çık. Bir dakika, 10 saniyemiz var. Caner orası sende, tamam mı?
Çıkın bence kanka, başka şey.
Azem boostunu fulle, tamam mı kanka? Öyle çıkacağız.
Dur, fulluyorum abi.
Bekle Caner, oynama kanka.
Caner önünde taşta. Bomba atarsan alabilirsin.
Alan geliyor. Gitmemiz lazım. Geliyor musun şimdi? Şey. Azem.
Helal.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Nasıl patlamazsın?
Dur bir daha gösterme.
Gidiyorum gidiyorum.
İki tane atsana kanka. İki tane atsana.
Canım az, canım az. Bayılmayayım.
Ananı.
Ya yerde yatıyor ya. Ya ana.
Bak canı çok az, canı çok az.
Kanka canını bas, sakin. İkisi de yerde yatıyor burada.
Watch out!
İso ayakta.
Geliyor.
Ananı ya.
Abi ya, abi ya. Çok kötü var ya, çok iyi gittik aslında. Alan hep onlara attı ya. Evet gençler, umarım video hoşunuza gitmiştir. Gördüğünüz gibi 3-1'lik skorla yine yenildik. Allah kahretsin, hep takım yeniliyor. Ya bende bir şey var ya da şey ama gençler son oyunda gördüğünüz alan hep onlara attılar. Yine iyi getirdik bence oraya. Eğlenceli bir video oldu gençler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın ve bay bay.